Ha, kolaymış. Ben de vallahi baktım bir saattir. Bir yıl içerisinde iki tane dik süpürge aldık. Bir tanesi Gold Master. Aslında ondan çok memnunum ama çok yüksek ses yapıyor. Ayrıca süngerini kedilerim yedi. Süngerini kediler yiyince sanki e, içerisine toz girdi. Motoruna toz girdi ve performansı, çekiş gücü düştü. Sonrasında Karaca'nın dik süpürgesini aldım. Ventus. Çok güzel ama bizim evimize göre değil. Bizim evimizde parkeler var ve kedi tüyü oluyor genellikle. Her gün süpürmek gerekiyor. Ve e, parkeler için başlığı uygun değil. Uzun boruya takılacak bir başlık lazım. Yani halı flex falan süpürmek için tamam, çok güzel, iyi ama bir süre sonra şarj problemleri çıkıyor. Ve yeni süpürgem kedilerime, bana, yeğenlerime, <laughs> onlar da temizlik yapıyor. Hayırlı olsun çocuklarıma diyorum. Ne kadardı bu? on bin mi? Ha? on iki bin lira. Senacığım köfteye bakar mısın?
Geri dönerdim. Oradan almazdım yani.
Bu nasıl çıkacak acaba?
Nasıl dön?
Oradan döner.
Şuradan mı?
Dönüş de yok.
Köy hayır vardı.
Şunu bir çıkarsana.
Köy oradan şey gösteriyordu. yirmi dakikalık bir yer gösteriyordu.
Ha, geldiğimiz
Totale.
Hı.
yönde baba.
He.
Çok güzelmiş.
Baba.
Ben geri dönerdim yani.
Şş.
Geriye gidersek yirmi dakika boyunca total vardı bir tane. Ama şey yoktu, hiç başka yoktu yani. O yol, otoyol üzerinde hepsi Shell ve Opet'ti. Değil mi?
Mecbur bırakıp
Yol üzerine baktık, hepsi Shell ve Opet'ti.
Evet, tuşuna basıyorum. Çıkartıyorum. Evet. Ve çöp. Çok fazla çöp birikti. Çünkü bizim evimiz bayağı tozlu. Ve çöpünü bahçeye atıyorum. Kısa süre içerisinde kayboluyor. Aynı zamanda kartonları, meyve kabuklarını, sebze artıklarını, hatta yemek pişirme sularını da eğer görüntü kirliliği istemezsem üzerine toprak atıyorum. Tabii ki en güzeli paletlerden bir kompost alanı yapmak ve kontrol altında tutmak. Ama bu şekilde de kolayca eriyor. Hayır, hayır. Yazık ona, yazık.